Dostlar merhaba. Yine İzmir'deyiz. Mast Tekne Fuarı'nda. Bir klasik haline geldi bizim için bu. Bir bakalım içeride neler var. Hep beraber görelim. Hadi.
ESMARE Yatçılığın standındayız. Kendi üretimimiz olan Rockharbour yatlarının Rockharbour 42S modelini sizlere tanıtacağım. Teknemiz 12.80 boyunda. Vakum infüzyon tekniğiyle üretilen, bütün yapı elementlerinin birbirine lamine edildiği özel üretim, işçilik ve emek yoğun bir teknemiz. İki tane IPS 500 Volvo Penta makineyle bu teknemizi donattık. İçeride ahşap işçiliğimize ve finishingimize hayran olacaksınız. Gerçekten Türkiye'de kaliteli üretim dendiği zaman önde gelen markalardan bir tanesi Rockharbour. Çok yüksek bir reputasyonu var. Yurt dışında Amerika'da, Hollanda'da, Avrupa'da, Almanya'da görebileceğiniz tekneler. Aynı zamanda İstanbul'da, Boğaz'da, yalıların önlerinde Boğaz'ı süsleyen tekneler. Genelde Amerika'da çok tutulan lobster dediğimiz balıkçı tekneleri kalıbından üretilmiş çok son derece denizci, son derece ağır, sağlam bir teknedir. Üzerine tabii gördüğünüz gibi yat endüstrisinin öngördüğü bütün özellikleri entegre ettik. Çok özel bir ürün çıkardık. Arzu ederseniz birlikte gezelim. Geniş bir platformumuz, arkasından geniş bir kokpitimiz. Gördüğünüz gibi. Orijinal tik ağacı kullanıyoruz teknemizde, sentetik tik yerine. Devam edebiliriz. Bu bölümde lavabomuz, bu bölümün altına entegre edebileceğimiz ızgaramız, grillimiz ve altına opsiyon olarak koyabildiğimiz buzdolabımız var. Makine dairemizin günlük kontrollerini yapmak için bir inspeksiyon kapağı dediğimiz bir kapağımız var. Buradan makine dairesine giriliyor. Arkasından makinelerin büyük servisleri için arkada görmüş olduğunuz bütün komple, bütün alan elektrikli bir şekilde yukarı kalkıyor. Makinelerin servisleri rahatça yapılıyor. Teknemizi opsiyonel olarak güneşten korumak amacıyla bimini ile donatabiliyoruz. Yanlarını kapatabiliyoruz. Böylece buradaki açılır kapanır camlarımız ve kapımız sayesinde kapalıyken kışın burayı bir yaşam alanı haline getirebiliyoruz. Bu da tabii ki buradaki konforunuzu arttırıyor.
İşçilikle ilgili detayları görebilirsiniz. Teknemizde krom aksesuarlarımız çok uzun yıllardır birlikte çalıştığımız taşeronlarımız tarafından yapılıyor. Onun dışındaki her şey kendi imalatımız, kendi ekibimiz, marangozlarımız, döşemecilerimiz, motor instalasyonuna kadar her şeyi kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Kendi tersanemizde. Ki
Erhan Bey, bildiğim kadarıyla Gökmen Bey de bahsetmişti. Tamamen ahşaplar el yapımı.
doğrudur. Tabii, tabii.
Marangozhanede çıkıyor.
Her parça hepsi el yapımı. Son yıllarda kaplama kullanıyoruz.
Hı hı.
Ağaçta dönmenin önüne geçmek için ve uzun ömürlü olması için.
Geçmek için.
Ama kalite kontrolümüzden geçmeyen hiçbir parça teknenin içerisine girmiyor.
Evet.
Bu taşeronlara verdiğimiz işlerde dahil, kendi tersanemizde buna dahil. Gördüğünüz gibi her şey son derece özenli. Ağaçların akışına baktığınız zaman, seçilen renklere baktığınız zaman kaplamada
Hı hı. Ve kesinlikle teknenin iç beyaz yapısıyla bu kaplamanın rengi müthiş uyumlu.
uyumlu.
Çok güzel.
Evet, evet, evet. Yani biz tabii işimiz gereği dünyada birçok tersaneye giriyoruz, çıkıyoruz. Birçok boat show geziyoruz ve bütün ürünleri, çıkan ürünleri inceliyoruz. O yüzden Rock Harbor'ı bu anlamda Türkiye'de üretim yapan iyi üreticilerden ve Türkiye'nin gururu olarak da söyleyebiliriz. Tabii ki çok başarılı üreticilerimiz var. Numarine var, Sirena var. Var yani bayağı markalarımız var. Ama baktığınız zaman Rock Harbor'da gerçekten üst orta, finishing'de, ahşap işçiliğinde, hepsinden önemlisi yapı, konstrüksiyon anlamında bütün parçalarımız mesela laminedir bizim. Yani bugün artık tekne endüstrisinde parçaları mesela taşıyıcı elementleri gövdelere sika basarak, presle basarlar. Bizde hala konvansiyonel yöntemler kullanılır. Biz bütün parçaları laminasyon yaparız.
Laminasyon, evet.
Dolayısıyla da tekne denize girdiği zaman esnemez.
Esnemez, burkulmalar olmaz.
Hem ses yapmaz, hem uzun ömürlü olur, burkulmaz. Dediğiniz gibi ve bu tekneyle denizleri kolayca aşabilirsiniz.
Evet.
Yani herhangi bir gözünüz arkada kalmadan en sert denizlere girebilirsiniz. Lobster teknesi zaten yapı itibariyle bunun için yapılmış bir teknedir. Yani
Aslında klasik bir teknedir yani.
evet,
Hani bizim böyle, ben motorcuyum aynı zamanda. Harley Davidson kullanıcısıyım. Hani biz biraz da klasikleri severiz.
evet,
Yani yeni böyle can canlı şeylerdense
tabii, tabii, tabii,
böyle kemikli baba bir tekne bu.
tabii, tabii, tabii haklısınız. Çünkü yani şimdi denizcilikte şöyle bir şey var. Rüştünü ispat etmiş bir model varsa genelde denizde ticari tekneler kullananlar, yani balıkçılar, efendim ağır hizmet tekneleri kullananlar zaten yapı itibariyle denizin zorluklarına göre teknelerini yaptıkları için o endazeleri kullanmak çıkış noktası olarak doğru bir şeydir. Siz bunu yat segmentine uyarlayabiliyorsanız, doğru komponentlerle ve doğru şekilde yapabiliyorsanız tekne tabii ki çok daha denizci ve çok daha bu anlamda değerli oluyor.
Doğrusu o zaman. Değerli.
Öyle söyleyeyim.
Buraya geldiğimizde tabii bunlar mesela opsiyonel olarak buralara buzdolabı koyabiliyoruz. Bir opsiyonumuzda burayı mutfak yaptığımız oldu. Ortadan bir giriş verdik. Mutfağı üstte isteyen bir müşterimiz vardı. Dolayısıyla bu tip böyle individual isteklere de kısmen de olsa cevap verebiliyoruz.
Cevap verebiliyoruz.
Çok fazla üretim prosesini değiştirmeden. Çünkü sonuç itibariyle bu bir mühendislik ürünü. Dolayısıyla hani burada çok fazla fantaziye gidemeyiz ama bizim denge unsurlarımızın içerisinde kalacak opsiyonlar içerisinde mesela mutfağı buraya almaksa mesela akü bankını başka bir yere taşıyoruz.
Taşıyoruz.
Denge anlamında yapabiliyoruz.
Denge anlamında. Tabii ki.
O zaman ortadan bir kapı veriyoruz. Burası biraz daha daralıyor ama daha farklı bir oturma grubu oluyor. Zaten bugün iyi üreticilere baktığınızda bütün malzemeler genelde dışarıdan geliyor. Efendim tik Birmanya'dan geliyor. Sambrella kumaş Amerika'dan geliyor. Verniklerimiz bile işte bakıyorsunuz Dupont'dan geliyor, Fransa'dan geliyor, Jotun'dan geliyor. Yani dolayısıyla biz bu komponentleri burada en iyi şekilde, en iyi işçilikle bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Bir araya getirmiş.
İşimiz bu. Bu teknemizi tek ekranlı yaptık. Opsiyon olarak ikinci ekran konabiliyor. İşte hem elektronik haritası var içerisinde, hem makineleri kontrol edebiliyorsunuz, bütün dijitalleri. IPS makineler olduğu için bir de joystick opsiyonumuz var. Joystick ile birlikte manevramız çok kolaylaşıyor.
Hiç baş pervaneye gerek kalmadan
Aynen öyle. Baş pervaneye gerek kalmadan tekneyi 360 derece bu joystick yardımıyla çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz yöne ne talep ediyorsanız tekne ona cevap veriyor.
cevap veriyor.
Eskiden biz bunları Morse kodlarıyla ve sonrasında baş pervanelerle yapardık. O tabii ki bir tecrübeyle oluşan bir şey ama bugün bu tekneyi birisi alıp da ben tekne kullanmaya başlıyorum, yeni başlıyorum dediği zaman şu joystick'in fonksiyonunu çözdüyse, ki artık biliyorsunuz hepimiz akıllı telefonlardan ve mouse'tan bunu bir anlamda kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu tekneyi kullanmak çocuk oyuncağı. Yerine sabitleyebiliyorsunuz. Birçok fonksiyonları var.
Hı hı.
Burada görmüş olduğunuz bütün donanım, özellikle tabii şu anda bizim belki programda gösteremeyeceğimiz makine dairesinin içerisindeki elektrik donanımı olsun, efendim teknik instalasyonları olsun. Bunlar hepsi Amerikan ABYC ve tabii ki Avrupa CE normlarına göre üretiliyor. Teknelerimizde tabii ki her zaman bir survey'den geçiriyoruz.
Evet.
Amerika'ya satılan tekneleri özellikle ki hep up to date olalım. Tespit edilen bir şeyler varsa onları değiştirelim. Hem yeni gelen normlara da uyumlu olsun hem de kendimizi geliştirelim diye. Dolayısıyla eleştiriye açığız. Özellikle tabii uzmanlardan gelen bu işin uzmanlarından gelen eleştiri.
Evet.
Kendimizi bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz. Opsiyonel olarak daha büyük bir sunroofumuz var elektrikli. Bu tekneye manuel bir sunroof koyduk. Gördüğünüz gibi işte ahşap işçiliğimiz, bu malzemelerin birbiriyle uyumu, efendim burada kullanılan deri, burada kullanılan kumaş, renk geçişleri, uyumları, teknenin yani Naval yani gemi mühendisliği kısmının dışında da buradaki soft touch'larla gemi mühendisliğinin dışında da teknelere içeride yapabileceğimiz maksimum konforu yaratmaya çalışıyoruz. Kendi tecrübe ettiğimiz şeyleri hepimiz dört ortak, dördümüz de denizciyiz. Kendi tecrübe ettiğimiz şeyleri teknemize aktarıyoruz. Çünkü bu sektördeki en zor şeylerden bir tanesi şöyle. Herkes tekne üretmek istiyor, herkes tekne üretmeyi deniyor. Ama denizdeki tecrübeyi, yaşanmışlıkları ürüne yansıtabilmek ve bunları mühendislik süzgecinden geçirip ürüne yansıtabilmek, bu kısım
İşte orada o teknenin ruhu oluşuyor.
ruhu oluşuyor. Çok doğru söylüyorsunuz.
Aynen, yani o farklı.
Evet, çok daha farklı. Bizim de esas amacımız bu. Biliyorsunuz üretim adetleri olarak 6, 5 tekne, 6 tekne yılda üretiyoruz, öngörüyoruz. Tabii bu da bizim için hızlı üretim yapan bir şirketlere göre bize çok daha farklı bir, hem bir taraftan artı veriyor. Çünkü biz her ürünün içerisindeyiz, son kontrollere dahil olmak üzere. Hem de işte ürünümüzü mümkün mertebe geliştirme konusunda da dirsek temasındayız üretici arkadaşlarımızla.
Evet. Hı.
Biz de genelde iç yapıda yerlerde halı kullanıyoruz. Bu Amerika'ya, özellikle Amerika'da çok tutulan bir sistem diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu teknemizde halı kapladık. Ama bunları tabii işte mesela maun ve içi akağaç çizgili şekilde olacak şekilde klasik farş tahtaları da yaptığımız oluyor.
Ama daha sıcak tutuyor yani böyle sanki hani biraz daha böyle ev ortamı gibi.
Evet, evet.
Hani biraz da keyif teknesi olduğu için hani halı olması daha güzel.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki bunlar hep normlu halılar, yanmaz halılar, marin endüstrisi için özel üretilmiş halılar.
Hı hı.
Bütün malzememiz öyle. Kumaşlarımız aynı şekilde Sunbrella. Yapılması gereken ne varsa en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
En iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Devam edebiliriz arzu ederseniz. Elektrik panomuzu göstermek isterim. Teknemizde söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi de teknenin verniğinde, ahşabında, finishinginde görmüş olduğunuz yapı kalitesini teknenin göremediğiniz yerlerinde de göreceksiniz. Yani farş tahtasını açtınız, makineler bakım için dışarı alındı mesela servis için, atıyorum yani büyük bir onarım için.
Hı hı.
Altta da elektrik sistemlerinde de göremediğiniz yerlerinde de teknenin detaylarında aynı kaliteyi göreceksiniz. Çünkü zaten farkımız orada yatıyor. Yani çünkü içeride bir palyatif bir sistem kurup bir çözüm yapıp arkasından üzerine bir malzemeyle bir kontrplakla bir efendim bir kumaşla kaplamak kolay. Ama o muhakkak müşteriye daha sonrasında bir problem getiriyor. Yangın riski olabiliyor. Efendim arıza yapıldığı zaman bulamıyorsunuz nerede olduğunu. Çünkü içeride yapılan sistem ona göre yapılmamış oluyor. Biz de Dediğim gibi üretimde bütün süreçlerde her tarafında nasıl yapılması gerekiyorsa öyle yapıyoruz. Onun için de yavaş üretiyoruz. Daha uzun sürede belki üretiyoruz ama yaptığımız ürün de bizim herkese göğsümüzü gere gere tavsiye ettiğimiz ve teslim ettiğimiz bir ürün oluyor.
Kaliteli bir şey çıkıyor. Kalitenin.
Bir de teknede benim her zaman söylediğim şey vardır. Bir tekneyi sıfırken bakmak var. Bir de 10 yaşında bir tekneye bakmak var.
Evet tabii.
Burada hemencik bir şey aktarmaya çalışayım. 3 sene önce Düsseldorf Boat Show'la bir anlaşma yaptık.
Hı hı.
O zaman 11 yaşında bir tane Rockharbour vardı Almanya'da, Bremen'de. O tekneyle katılmak istedim. Dediler ki arkadaşlarım, ya 11 yaşında bir tekneyle fuara mı katılır? Ama tekneyi gördüklerinde dediler ki katılır.
Rüştünü ispat ettiği için.
Bilakis müşteri görürse 11 sene önce yapılmış bir teknenin nasıl bir kondisyonda olduğunu, bu da bir satış argümanı olur dediler.
Tabii.
Öyle de bir tecrübemiz ve anımız var yani.
Tecrübe çok güzel. Çok güzel.
Buyurun.
Akıllıca.
Burada bir master kabinimiz var. Birazcık günün yoğunluğunda biraz dağılmış bir master kabin.
Master kabinimizde dolaplarımız mevcut.
Evet.
Herhalde bu.
Okuma lambalarımız, dolaplarımız.
Hı hı.
Orada yukarıya bir kasa koyabiliyoruz. Aynı şekilde burada da. Kullanılan malzemeler, işçilik, yapı kalitesi zaten kendini belli ediyordur. Master kabinimizin kapısını kapadığımızda tuvalet girişini buradan da yapabiliyoruz. Tuvaletimize, duşumuza buradan da girebiliyoruz. Ya da genel kullanım anlamında ikinci bir kapımız var. Eğer master kabin dışında misafirlerimiz de kullanacaksa bu kapıyı da kullanabiliyorlar.
Misafir kapısı da mevcut.
Aynen öyle, misafir kapısı da mevcut. Bu tekneyi iki tuvaletli olarak da yapabiliyoruz. İki duş, yani iki tuvaletli de yapabiliyoruz. O opsiyonumuz da var. Ama mesela burada şu kapıların işçiliğine, kalitesine, menteşelerine baktığınız zaman aynen öyle onun farkını görüyorsunuz.
Ben menteşelere baktım zaten direkt.
Bu menteşeleri 20 senede sonra da aynı şeyde buluyorsunuz.
Aynı kondisyonda duruyordur onlar.
Evet.
Şimdi de misafir kabinine doğru.
Evet. Ben size orada bir yer açacağım. Burada bir misafir kabinimiz var. Bu kameranın ayak ucundan bir teknik odaya geçiliyor. Orada o görmüş olduğunuz kapak açıldığında bir teknik oda var orada. Bütün sistemlere oradan ulaşabiliyorsunuz. Ufak bir kitaplığımız karşı tarafta, rafımız, okuma lambalarımız. Yine aynı şekilde dolaplarımız. Teknemizde mümkün olan her yeri gördüğünüz gibi dolaplar yerleştirdik. Her yerde depolama alanlarımız var. Kullandığımız malzemeler, kilitler, gördüğünüz gibi hepsi dünya standartı zaten. Kullanılabilecek en güzel malzemeleri kullandık. Muhteşem bir işçilikle çekmecelerimizi görüyorsunuz.
Mutfak lumbozları, tuvalet lumbozları, hepsinin kromajları falan çok iyi.
Evet.
Çok kaliteli.
Bunlar tabii ki uzun yıllardır tecrübe ettiğimiz önemli ve değerli firmaların ürünleri. Buzdolabımız. Bir buzdolabımız burası.
Buzdolabımız ha.
Buna opsiyon olarak yukarıya da bir buzdolabı koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Arzu edilirse hatta kokpite de koyabiliyoruz. Son yıllarda kokpitte de bayağı tercih ediliyor. İnsanlar daha çok içeceklerini yukarıdaki dolaplarda tutup hızlıca misafirlerine ikram etmek istiyorlar.
Evet.
Burayı da daha çok farklı kullanım için, yemekler için tercih ediyorlar.
İki aile çok uzun bir süre seyahat edilebilir bu tekneyle.
Evet, 1 tona yakın yakıt tankımız var. 600 litreye yakın su tankımız var.
Hı hı.
Bu da tabii ki size bir çok uzun bir süre seyir avantajı sağlıyor.
Seyir avantajı sağlıyor.
Su yapıcı koyabiliyoruz. Bu teknenin özelinde su yapıcımız yok ama arzu edilirse koyulabilir.
Hı hı.
Ama 600 litre su da yaklaşık olarak 4 kişilik bir ailenin 1,5-2 hafta kadar su tüketimi demektir.
Gayet de yeterli. Hı hı.
Evet, bu da dediğiniz gibi gayet de ihtiyaca binaen. Bunun altına çöp kovalarımızı koyduk.
Burada da evet.
Ufak bir detay ama mutfakta çalışan insan kolayca buraya çöplerini atabiliyor diye.
Çok da
Çünkü öbür türlü her seferinde kapak açmak zorundasınız. O da size orada bir yer dezavantajı sağlıyor.
burası evet çok pratik.
Hı hı. Tuvaletimiz Tekma. Bu endüstride kullanılan en güzel malzemelerden.
Arka havuzluk falan çok güzel, çok keyifli. Yani ben 1.80 boyundayım.
Şöyle oturduğum zaman benim gibi en az buraya 4 kişi, 4 kişi de karşıya 8 kişi rahat rahat oturur. Yani hani abartırlar ya, o 12 kişi otururlar. Hayır, 12 kişi oturamaz. 8 kişi oturur, rahat rahat oturur.
Evet. Evet.
Çünkü bu bir keyif teknesi. Ilış tıkış olmaya gerek yok.
Tabii.
8 kişilik toplam 2 aile haftalarca bu tekneyle seyir halinde kalabilir.
Kalabilir. Evet.
İşin en güzel yanı bu. Yalnız Erhan Bey, biz bu tekneyi İzmir'de de görmek istiyoruz. İzmir'de hani görmüyoruz.
Evet.
İşte Sığacık Marina'da yok.
Evet.
Hani Kuşadası'ndaki Setur Marina olsun, diğer marinalarda tekneden yok.
Evet.
İnşallah İzmir'den de bir şey olur, alıcısı olur, kullanıcısı olur.
Evet. Biz de istiyoruz, haklısınız. Çünkü bizim teknelerimiz genelde İstanbul'da çok bilinen ve sevilen bir marka Rockharbour. Dolayısıyla İstanbul'da tabii ki şöyle de bir şey var. Trafik yoğunluğu sebebiyle üst gelir grubundaki aileler Boğaz'da evlerinden ofislerine gitmek için Rockharbour olsun, bizim Hollanda'da yine üretim yapan bir iki tane değerli marka var.
Hı.
Bizim tarzımızda tekne üretenler. İşte Wajer olsun, Zeelander olsun. Bu tip tekneleri tercih ediyorlar. Ha bu bir taraftan tabii bize gurur veriyor. Çünkü şimdi Rock Harbor'ları insanlar yalıların önünde bağlı görüyor. Bu güzel bir şey.
Evet, güzel.
Ama biz de istiyoruz ki İzmir'de bir teknemiz olsun.
Aynen.
Bizde nasıl oluyor bu? Tekneyi getiriyoruz, testlerini burada yapıyoruz, İzmir'de yapıyoruz, çekimlerini burada yapıyoruz. Port Alaçatı'da lacivert bordolu bir teknemiz vardı ama o da yine İstanbul'a gitti.
Hı.
Dolayısıyla aslında bu tekne dediğiniz gibi İzmir'e yakışır.
Yani İzmir'de hemen hemen her limanda en azından bir tane olması lazım.
Rock Harbor olması lazım.
Tabii Port Alaçatı'da olsun, Sığacık Marina'da olsun, Çeşme'de Marina'da olsun.
Evet, Çeşme Marina'da olsun. Evet, tabii ki, tabii ki.
Bunları görmemiz gerekiyor.
Yani tabii ki bunun İzmirli olarak da kendi markalarımıza sahip çıkmamız da bir anlamda önemli bir faktör. Dediğiniz gibi. İnşallah o da olur.
İnşallah
İnsanlar keyifle kullansınlar.
kullansınlar.
Biz de gururla insanların mutluluğunu görüp bunun gururunu yaşayalım.
Çok teşekkür ederim Erhan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun ziyaretiniz için.
Kıymetli vaktinizi ayırdınız bizim için.
Sağ olun, sağ olun. Çok çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok mersi.